Bak, C vitaminini herkes hasta olunca içecekmiş gibi düşünüyor ama bilim öyle bir masal anlatmıyor. Öncelikle net bir gerçek var. C vitamini tek başına soğuk algınlığını önlemez. Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki günlük C vitamini almak çoğu kişiyi soğuktan korumuyor. Peki hiç işe yaramıyor mu? Kısmen evet, kısmen hayır. Eğer soğuk algınlığı başlamadan önce düzenli alırsan hastalığın süresini biraz kısaltabilir ve şikayetlerini bir ölçüde hafifletebilir. Bazı araştırmalar diyor ki hastalık biraz daha kısa sürüyor, belirtiler daha hafif geçebiliyor. Özellikle ağır semptom yaşayanlarda bu fark daha belirgin olabiliyor. Ama önemli bir nokta, C vitaminiye sadece hasta olduktan sonra yüklenmenin çok etkisi yok. Başladıktan sonra almak soğuk algınlığını durdurmuyor. Ekstra bir detay daha var. Yoğun fiziksel stres altında olan, mesela profesyonel spor yapan kişi ya da çok soğukta uzun süre kalan kişilerde düzenli C vitamini almak soğuk algınlığı riskini azaltabiliyor. Sonuç olarak şunu net söyleyeyim. C vitamini bağışıklığı destekler, hücreyi korur ama soğuk almayacaksın diye tek başına bir kalkan değildir. Beslenmede meyve ve sebze üzerinden almak her zaman en sağlıklısıdır.